Merhabalar arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yaklaşık sanırım iki iki buçuk ay oldu. Yasemin'le aile e, grubumuza bir video daha çekemedim. Gerçekten ben de çok yoğun bir iş dönemi içindeydim. Sizden gelen e, sorular vardı. Bayağı bir birikti. E, yoğunluğa göre de konu seçtim. Şimdi e, bazı takipçilerimiz, e, değerli arkadaşlarımız yalnızlık konusuyla ilgili, tek başına bir şey yapamama konusuyla ilgili çeşitli sorular soru, soruyorlar. Sevgili arkadaşlar, e, ben yalnızlık kavramını kendi kendine yetebilme kavramı olarak tanımlıyorum. Yani yalnızlık kavramı benim için, benim lügatımda terk edilmiş, hiçbir şey yapamaz, eve kapanmış, işte e, cipslere ve kolalara gömülmüş, içeceklere gömülmüş böyle bir kavram değil. E, tabii e, yer yer e, bazı süreçlerden geçip <laughs> kendimizi bu şekilde yemeğe verdiğimiz dönemlerde olabilir. Ama bu e, benim kav-, e, aklımdaki şablonda, yalnızlık şablonunda bu şekilde değil. Bana göre yalnızlık, e, boş zamanlarımı olması, kendime zaman ayırmam daha doğrusu. Bu zamanlarımda sevdiğim şeyleri yapmam. Ne yapabilirim? Sevdiğim şeyler ne olabilir? Mesela dans kurslarından hoşlanıyorsam, e, bunlara gitmem. Resimden hoşlanıyorsam resim eğitimi almam. Müzikten hoşlanıyorsam herhangi bir müzik aleti çalmak için bir eğitim almak, bir koroya gitmek, bir dernek çalışmasına gitmek. Sosyal alanda, e, kendime hitap etmek. Yani orada herhangi bir kar amacı gütmeden, e, ben bunu nasıl paraya çeviririm, ner-, burada başarılı mı olurum, İşte insanlar beni taltifler, aa Yasemin'cim ne kadar başarılısın. Hayır, böyle bir kaygısı olmadan sadece orada mutlu olmak, kendimi ödüllendirmek. Nasıl bazen size şunu söylüyorum, çocuklarınızı işte sosyal etkinliklere götürün, içlerinde olsunlar, çocuklar orada sosyal çevre edinsinler vesaire, birçok nedenlerden bahsediyorum size. Aynen bu şekilde, e, yalnızlık kavramı benim için kendimi ödüllendirmem, kendimi geliştirdiğim, e, mutlu olduğum, keyif aldığım yerlerdir. Yani ben oralara keyif almak için giderim. Belki sadece, e, sessiz, sakin bir ev ortamına ihtiyacım vardır. E, ve sessiz ve sakin, e, ev ortamında bir müzik dinleyebilirim. Ya da hiçbir ses dinlemek istemem. Sürekli gürültülü bir ortamda çalıştıysam daha sakin bir ortam yaratırım evimde. Ee, sevdiğim filmleri izlerim. O güne kadar izleyemediğim, kaçırdığım filmleri izleyebilirim, müzikleri dinleyebilirim. Arayamadığım arkadaşlarımı arayabilirim, telefon açabilirim.
Bir insan e, kendiyle baş başa zaman geçirmesini bilmiyorsa ve sürekli birilerine kendisini e, muhtaç gibi hissediyorsa e, ve yalnız kalma korkusu e, onda oluşmuşsa yanlış sosyal ilişkilere yönelir e, ve yanlış e, ikili ilişkilere de yönelebilir duygusal anlamda. Çünkü oradaki amacı nedir? Yalnız olmamak, yanımda hep birileri olsun. Ee, işte bir arkadaşlarla etkinlik içinde olayım. Tek başıma ben kahve içmeye bir Alsancak'a gidemiyorum. Ee, illa karşımda sohbet edeceğim biri olsun. Sinemaya tek başıma gitmek istemiyorum. Yanımda bir erkek arkadaşım olsun. O zaman e, kendi prensiplerinizden çıkıp ya da aradığınız kriterlerden çıkıp tek şuna bakarsınız. Kim bana daha çok zaman ayırır? Durum böyle olduğu zaman da kendi kendine e, yetemeyen insanlar e, sadece e, tek başına zaman geçirmemek için yanında bir figüran aramış olur. Bir figüranla gezer. Yani duygusal anlamda e, bir bağ kurmadan. Bu yanlış sosyal ilişkiler kurmamıza da neden olur. Bu düşünce farkında olmadan e, bizi güdüleyen bu düşünce yanlış bayan veya e, kadın veya e, erkek arkadaş edinmemize de neden olabilir. Ya da ailemizden kopup ailemizle yalnız bir şeyler e, yapmıyoruz. Aa, sosyal hayattan koptum düşüncesi bizi e, gereğinden fazla dengesiz sosyal ilişkilere yönlendirir. Bu defa da ne olur? E, ailemize ger- zaman ayırmamız, yalnız birebir zaman ayırmamız gereken e, vakitlerden çalmış olabiliriz. Ya da dinlenmemiz gereken vakitlerden çala, çalıp kendi bedenimizi gereğinden fazla e, zorlamış olabiliriz. Ruhumuzu zorlamış olabiliriz. Çünkü insanların dinlenmeye de ihtiyacı vardır. Sevgili arkadaşlarım, değerli arkadaşlarım, bir diğer nedense bu yalnızlık korkusunun nedeni de kendini affedememe. Çok alakasız gibi görünüyor ama kendini affedememe nasıldır yalnızlık korkusuyla? Şimdi ben beceriksizim. Ben tek başıma bir şeyler yapamıyorum. İlla birilerinden destek almam gerekir. İlla birilerinden fikir almam gerekir. Çünkü ben bugüne kadar kendi kararlarım doğrultusunda bir şeyler yaptıysam hep e, yanlış e, olmadık sonuçlarla karşılaştım. O zaman ne gerekiyor? Benim illaki fikir anlamında birileri benim yanımda olması gerekiyor.
Kendimizi affetmemiz gerekiyor. Hataların her insana ait olduğunu ama burada gü-, önemli, güzel olan olayın da başkalarının yanlış kararlarından dolayı yanlış sonuçlar yaşamamak. Sonuçta ne yaşamış olursanız olun, eğer kendi kararınızdan dolayıysa bunu tecrübe, bir yaşam deneyimi olarak kabul edip yolumuza devam etmemiz gerekiyor. Kendimizi cezalandırmamamız ve kendimize olan inancımızı kesinlikle yitirmememiz gerekiyor. Ve kendinizi bir başkasını, başkası gibi koyun. Karşıda bir başka bir birey, Yasemin. Ben ona nasıl davranmalıyım? Ben ona nasıl değer vermeliyim? Nasıl ödüllendirmeliyim? Nasıl çevremizdeki insanları yeri geliyor kahveyle, bir fincan kahveyle ödüllendiriyorsak onu da ödüllendirmesini, onu da şımartmasını bilin. Ve Yasemin'e nasıl değer ver-, veriyorsanız siz unutmayınız ki çevrenizdeki insanlar da, yani ben kendim <laughs> için söylüyorum bu örneği, ben Yasemin'e ne kadar değer verirsem çevremdeki insanlar da o kadar değer verir. Ama Yasemin size muhtaç, e, imajıyla ben yaklaşırsam insanlar da, e, bana o şekilde yaklaşır. Yani şunu unutmayın. Siz kendinizi değerli görmelisiniz ki, e, toplumdaki insanlar da size değer versinler. Siz toplumdaki insanları sadece yalnızlığınızı giderecek araç olarak görürseniz insanlarla ilişkileriniz de sadece o seviyede derinleşir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bana sorarsalar dünyadaki en güçlü insan kimdir diye ben, e, cevabım nettir. Yalnız kalabilme becerisi geliştirmiş insandır. Bunu, e, gerçekten yürekten söylüyorum. Ve şunu unutmayın. Siz kendinize ne kadar değer verirseniz, siz ne kadar kendinize inanırsanız, insanlar, çevreniz size o kadar inanır, o kadar değer verir. Ve yalnızlık korkusundan dolayı, yalnız kalamadığınız için insanlara yaklaştığınız sürece her zaman yanlış tercihler ve yanlış sonuçlarla karşılaşırsınız. Bazen yalnızlığın muhteşem bir ödül olduğunu da unutmayın. Sevgiyle, saygıyla, neşeyle güzel günler diliyorum. İnsan insan içindir. Evet, buna değer veriyorum, önemsiyorum ama kendimle de barışık olmalıyım. Hoşça kalın.